İnsana özgü olduğunu düşündüğümüz bir takım bilişsel ya da kognitif faaliyetlerin makineler tarafından taklit edilmesi. Yani nedir bu bilişsel faaliyetler? Öğrenme, planlama, akıl yürütme, algılama, doğal dili konuşma, doğal dili anlama gibi bir takım faaliyetlerin makineler tarafından gerçekleştirilmesi ve bunun için yazılım geliştirme aslında yapay zeka dediğimiz şey. Tabii ben bir yazılım geliştirici olarak <laughs> yapay zekaya böyle bakıyorum. Muhtemelen bir son kullanıcı daha farklı algılıyordur. Ama bilgisayar bilimlerinde aynı zamanda matematiğin de bazı konularıyla çok yakın ilişkili olan bir alt bilim dalı diyebiliriz yapay zeka için. Türkiye'de rastlamadım ama bir takım haberlerde gördüm. Yurt dışında, yanlış hatırlamıyorsam Japonya'da biraz da sanal gerçeklik teknolojisinden faydalanılarak yine yapay zeka uygulaması şeklinde tabii ki haber spikerleri televizyonda yayın yapmaya başlamışlar. Size bilmiyorum iyi haber mi kötü haber mi? Ya da Türkiye'den bir haber duymuştum. Meltem isimli bir yapay zeka DJ radyo <laughs> yayıncılığı, radyo programcılığı yapar durumda. Yani öyle yerlerle ilişkili hale geldi ki yapay zeka, işte siyaset alanında bile, yine yanlış hatırlamıyorsam Japonya'dan bir örnek, bir yerde yapılan bir belediye seçiminde yapay zeka belediye başkanı olarak seçildi. Şimdi bu mesleklerle ya da genel olarak insanlıkla ilgili bir kaygılanmaya yapay zeka adına gerek var mı sorusuna ben şöyle bakıyorum. Yapay zeka bir şeyleri kesinlikle değiştirecek. Ki bu bizim insanlık tarihinde de yaşadığımız bir şey. Yani mesela eskiden işte kitaplar el yazısı ile çoğaltılıyormuş. Scriptorium denen yerler varmış. Oralarda çalışan kişiler elleriyle kitapları yazarak çoğaltıyorlarmış. Bunlar yazar değil, çoğaltıyorlar. Yani ne kadar uzun süren zahmetli bir iş. Bu tabii matbaanın icadından önce ama matbaa icadı olmuş. Bu meslek ölmüş mü? Ölmüş ya da bir değişim geçirmiş. İşte matbaa işçiliği doğmuş buradan ya da dizgicilik doğmuş. Yani bir dönüşüme sebep olmuş. Şimdi yapay zeka da böyle dönüşümlere sebep olacak. Mesela biraz önce sizinle sohbet ederken konuştuğumuz bir şey vardı, bir detay vardı. Bazı yeni istihdam alanları da açıyor. Mesela prompt engineering ya da Türkçe söylemek gerekirse prompt mühendisliği denen bir yeni meslek ortaya çıktı. Yani yapay zeka ile daha iyi konuşabilmek, yapay zekayı konuşarak aslında ya da doğru kelimelerle yapay zeka ile daha iyi iletişim kurmak görevi olan bir meslek ortaya çıktı mesela. Yani böyle yeni istihdam alanları da açacak ya da bir takım alanları dönüştürecek. Mesela bizim için de böyle. Yani yapay zekayı geliştiren biz yazılımcıları bile etkilemeye başladı yapay zeka. Ama bizim konforumuzu arttırdı açıkçası. Çok daha kısa sürede çok daha az emek harcayarak kod yazabilir hale geldik yapay zeka sayesinde. Ama tabii ki her mesleğe olan etkileri muhakkak farklı.